Herkese merhabalar, ben Özlem. Kanalıma, mutfağıma, evime hepiniz hoş geldiniz. Şimdi bugün size benden hep istediğiniz tencerede pratik kek yapacağım. Genellikle öğrenciler falan istiyor işte, hani diyorlar ki Özlem abla işte fırınımız yok, kalıbımız yok vesaire. Ben de tencerede sizler için enfes bir kek yapacağım. Ne malzemelerimiz var? Hadi beraber bakalım. Malzemeler: 2 yumurta, 1 çay bardağı toz şeker, 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1,5 su bardağı un, 2 yemek kaşığı kakao, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu. Canlar çok kolay. Her zaman kek yaparken ne yapıyoruz? İlk etapta 2 tane yumurtamı kıracağım ve güzelce şekerle beraber çırpacağım. 2 yumurtama 1 çay bardağı şekerimi ekliyorum. Ve güzelce çırpıyoruz. Evet canlar, şekerim ve yumurtam çok güzel çırpıldı. Böyle hani rulo pasta yapar gibi, ay sütü döktüm. Rulo pasta yapar gibi böyle çok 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 kabartmıyoruz şekerli yumurtayı. Sadece birbirine karışması yeterli. Şimdi 1 çay bardağı sütümü ekliyorum. 1 çay bardağı sıvı yağımı ekliyorum. 1 paket vanilyamı ekliyorum. Ve güzelce çırpıyorum. Daha sonra içine 1 paket kabartma tozumu, 2 yemek kaşığı kakaomu ve 1,5 su bardağı unumu ekliyorum. Bunları da güzelce çırpıyorum. Yumurtayı kabartmadığım için hani bunu çırpmak için artı bir tahta kaşık vesairesi kullanmanıza gerek yok. Hani sonuçta yumurtayı kabartmadık. Sönecek bir şey yok. Normal çırpıcınızla devam edebilirsiniz. Şöyle azıcık güç uygulayarak. Çünkü kıvam almaya başladı kekimiz. Bakar mısınız? Harika oldular. Canlar, ben bugün tencerede kekimi bir kek kalıbında, bir fincanda ya da küçük bir kasede yapmayacağım. Şöyle çiçek şeklinde bir borcam kalıp aldım. İşte 2 litre gelmiyor bile. Fiyatı da 3,75 gibi bir şeydi bu kalıbımın. Ben bu kalıbımı güzelce margarinle yağladım. Kekimin işlemine başlamadan önce buzdolabına koydum ki birazcık böyle yağla kalıp özleşsin, kekim kolay çıksın diye. Şimdi ne yapacağım? Bu kalıbıma kek karışımımı dökeceğim.
Ve daha sonra kekimi tencerede pişireceğim. Evet canlar, bakın çok güzel kekimi kalıbımın içine koydum. Şimdi benim bu kalıp, bu cam kasemi sokabileceğim boyutta bir tencerem var. Bakın. Ben şimdi bu tenceremin içine koyacağım. Amaç bunun içine bunun girebiliyor olması. Hani bunu ilk baştan deneyin. Ona göre bir tencere ve kalıp seçersiniz. Daha sonra tencerenin içine girmezse, benim iki kere başıma geldi çünkü. Zor oluyor tekrar başka kaba aktarmak vesaire. Önceden deneyin bunun içine girip giremediğini. Evet canlar, kekimi tenceremin içine koyuyorum. Daha sonra kalıbımın yarısına gelecek kadar tenceremin içine su ekliyorum. Burada dikkat etmem gereken en büyük nokta suyun kekimin içine kaçmaması. Benim bir lokma içine su kaçtı. Şöyle hafif elinizle kekinizi şöyle şöyle karıştırırsanız o su gider. Şöyle. Tamam. Kekin içine karışmış olur. Evet canlar, kekim artık pişmeye hazır. Ben şimdi ilk başta ocağımıza orta ateşte kekimizi koyacağız. Üzerine şimdi güzel temiz bir bez örteceğiz. Bir de kapak koyup orta ateşte kekimizi 45-50 dakika kadar pişireceğiz. Evet canlar, kekimizi ocağımıza koyduk. Üzerini şöyle temiz bir bezle örttüm. Kapağını kapattım. Ve kekimi orta ateşte, benim elektronik bir fırın, 5'te ya da siz orta ateşte pişirmeye bıraktım. Evet canlar, şimdi olaya geldik, olaya! Kekimin ev soluğuna ne diyorsunuz ama? Ama kekimin ev soluğuna ne diyorsunuz? Evet canlar, gördüğünüz üzere kekim muhteşem oldu. Bunun üzerine çikolata sos dökebilirsiniz. Normal çikolatayı da şekil verebilirsiniz. Ama ben bugün ıslatmak istemiyorum kekimi. Sadece şöyle bolcana bademle süsleyeceğim. Şöyle bolca bir bademle süsledim. Çok güzel olmadı mı ya? Çok güzel oldu. Harika. <laughs> Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Evet, ben de kamerayı ayarlayana kadar Necati'nin keki yemeye başlamış. Bakalım kekimiz nasıl olmuş?
Çok pis oldu.
Pis mi olmuş? Şöyle gösterelim. Kekim bir muhteşem oldu.
Pis oldu.
Pis mi oldu? Evet canlar, şimdi kekimizi Necoş'la beraber tadıyoruz. Önce Necati'ne vereceğim bakalım. Biraz sıcak ama.
Için azıcık puan ver.
Neden azıcık verdi? Harika olmuş.
Gibi.
Neden azıcık verdin?
Aç bakalım ağzını. Söyle bakalım şimdi kaç puan verdin?
Artık.
Azıcık puan verdim. Necati'nin azıcık puan verdi ama kek gerçekten efsane ve çok lezzetli. Ve gördüğünüz üzere çok pratik. Fırınınız yoksa, kabınız yoksa, yani kek kalıbınız yoksa cam bir kasede de kekinizi pişirebileceğinizi göstermek istedim size nacizane bu videoda. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen kanalıma şurada abone olmayı, beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın. İyi ki varsınız.
Benim Roma.
Hoşçakalın. Hoşçakalın Necati.
Hoş geldin.
Hoşçakalın.